Merhaba Doğa Enerji'ye hoş geldiniz. Bugün sizlere ısı pompası ile Photovoltaic sistem yani güneş panelleri ile uyumundan bahsedeceğim. Güneş enerjisi, temiz ve sürdürülebilir bir enerji kaynağıdır. Photovoltaic sistemler, güneş ışığından elektrik enerjisi üretmek için kullanılır. Bu sistemlerin kullanımıyla evinizde bağımsız enerji üretebilirsiniz. Güneş enerjisiyle üretilen elektrik enerjisi sadece evinizin ihtiyaçlarını karşılamak için kullanılmaz. Burada ısı pompası devreye girer. Isı pompası, güneş enerjisiyle üretilen elektrik enerjisini kullanarak evinizi ısıtabilir, soğutabilir ve sıcak su elde edebilirsiniz. Yenilenebilir kaynakları kullanır. P V güneş enerji panelleri ile ürettiğimiz enerji ile ısı pompası ve yerden ısıtma sistemlerini kullanarak gelin birlikte sıfıra indirelim. Hem bütçenizi hem geleceğinizi birlikte koruyalım. Sürdürülebilir tüketim ile gelecek nesillere temiz bir dünya bırakalım.